Sen bir şurada birleş on yedi K olarak. Şöyle Trabzon'a doğru kabarmaya başlayalım. Sen de Sivas'a gel. Niye gelmiyorsun Sivas'a? Abi şaka mı yapıyorsun? Bosna benim şeyim değil mi? Vasalım değil mi? Neden toprağından geçemiyorum? Bir dakika. Ne demek bir September ya? Abi adamın toprağında sıkıştık, inanılmaz. Core puanım da yok. Şey daha doğrusu işte administrative power'ım yok. Beyefendi toprağınızdan geçebilir miyim? Çok affedersiniz. Sanırım benim Sırp'tan geçmem gerekiyor. Ya da Macar'dan istesem Macar verir mi? Ya şaka yapıyorsun ya. Ragusa sen ver. Tamam, şimdi geçebiliyor muyuz? Tamam, otomatik transportla hallederiz inşallah. Dur bakalım. Donanma şimdi otomatik gidecek oraya, oradan askerleri geçirecek inşallah. Dur bakalım. Ne geldi? üç base manpower Konstantiniye. İlişki gelişecek. yüz on beş dukat. Ee, Allah hiç umurumda değil. Hepsiyle kötüleşebilir ilişkim de. Burada üç base manpower diyor. Burada bir base. Neyse tamam, manpower'ı alalım ya. İstanbul'un toprakları büyümüş oldu böylece. Ee, yeni bina bakalım biz de. Ee, şu dört binalık şuralara böyle yapıştır abi. Ne yaptık? on dört K olarak geçtik. üç K orada kaldı. Birazdan üç K'da geçer inşallah. Tam Ragusa'dan iptal edeceğim şeyi. Sıkıntı yok.
Bir geçebilirsek oradan karşıya. Tamam. Ragusa. Onu canım iptal edelim. Hah. Tamam, benim puan da cebe kalsın. Aldığımız topraklara da otonomi verelim. İsyanla uğraşmayalım. Tamam. Ondan da kurtulduk. Estate'te yeni görevimiz yok. bin dört yüz elli sekize kadar. Siz de şurada birleşin. Ha, birleştiler zaten otomatik. Donanma gelsin Konstantiniye'ye. Ordu da Sivas'a gitsin. E, diplomatikte birazcık geri kalmışız da az sonra hallolacak o. Trade efficiency kazanacağız. Trade range kazanacağız. Güzel. Burada zaten herhangi bir geriliğimiz yok. Birkaç yeri korlamak lazım yalnız. Hah, görev geldi. Ne veriyorsun? Ee, isyan riski. Ha, yok. Ya da alsak mı? Alalım ya. İsyandan bir şey olmaz. Hallederiz. Nerede isyan ediyorlar şu an? Yanya. Orası da şeye döndüğü için. İslam'a döndüğü için oluyor. Abi Avusturya bayağı sattı yalnız şeyi şu an. Ragusa'yı. Çok ayıp etti. Bosna'da bir an önce artık ilişki geliştirmeye başlayalım. Fransa'ya da bir şansımı deneyeceğim. Niye böyle yaptı hiçbir fikrim yok. otuz diplomatik power. otuz diplomatik power alayım, evet. Daha mantıklı. Koalisyon durumuna bakalım. Buralar kırk altı, otuz sekiz, yirmi sekiz falan. Buralar ne ayak? otuz dört, Memlük otuz iki. Trabzon'la Theodor'u bence yutabiliriz. Theodor'a zaten claim'im var. Trabzon'a zaten claim'im var. Yeni teknoloji. Hemen al. Al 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 al. Coastal Defense açıldı şu. Tamam, önemli değil bu. Bunu yapmasak da olur.
Ee, şimdi benim kalelerim. Ha, burada kale yokmuş. Burası başkenti sanırım şeyin. Sırp'ın. Ee, Selanik'teki kaleyi indirip kale iki yüze mi yapılıyordu? Evet, çokmuş. Şu anlık kale yapamam. Ama buraya bir kale şart. Özellikle nişe lazım. Kosova da olur gerçi, fark etmez. Kosova olsa daha iyi olur hatta. Görev halletmişiz. Hangi görev o? Şu. Neymiş? Construction cost düşecek. İnşaat süresi düşecek. Aldım gitti. Bir sonraki görev ne? beş cami, beş workshop. Ödül. Yıllık vergi geliri artı on, yirmi beş yıl boyunca. Tamam. yüz on altı dukat kazanacağım. on beş prestij kazanacağım. Artı üçlük adam gelecek. Stability cost modifier eksi on veren adam. Ama o pahalı olur ya. Sen bana dukatı ver. Sen bana dukatı ver. Şu Sinop'a şunu basalım. Atina'ya bunu basalım. Karan, kalan para da kalsın. Bir tane gemi basma hakkım varmış. Gerek yok. Valla Avrupa bir kaos içinde şu an. Yani kimin kimi kopardığı belli değil. Benim vasallar ne alemde? yüzde otuz isyan riski var Bosna'nın. İlişki düzeldikçe bir şey toparlar o, dert değil. Onu da agresife alalım. Hatta bakayım Bosna ile ilişkiye. Ee, agresif expansion yılda iki buçuk düşecek. Eksi on sekizden pozitife doğru gelecek. Hepsi daha doğrusu öyle olacak. Hepsi yıllık artı iki buçuk diyor. Tamam. Yavaş yavaş düzelecek Bosna ile ilişkimiz. Şimdi Trabzon ve Theodora. Ee, kor iptal etme hakkım gelmiş. Sınaysa müttefik, Venedik garantörü. Venedik buraları yuttu. Evet. Yani Ragusa'yı şeyden garantörlüğünü çeker çekmez adamlar yuttu Ragusa'yı.
Venedik'e bir haddini bildirmek lazım. Ama şimdi değil. Birazcık bekleyeceğiz onu. Orleans kim abi? Sen kimsin? Fransa'nın vasalı. Fransa artı otuz dokuz kazanıyor bu arada. İyi, Macar'a zarar veriyorlar. Macar ve Avusturya. İşime gelir tabii ki. Şimdi şu orduyu Sinop'a çek. Ee, donanmayı nereye çek? Donanmayı Varna'ya çek. Orduyu şöyle Bolu'ya doğru çekelim. Bolu'dan Theodore'a geçerler herhalde. Buralara claim atalım. yirmi yedi agresif yemiş Venedik. Venedik'e karşı koalisyon <laughs> kurabilir miyiz diye bakıyorum da yok. Çok zor. yirmi üç yirmi üç oralardan bahsediyorsun. Bir de bana bak. kırktan kırk altı. Eflak otuz sekiz. Bura otuz dört olmuş. Akkoyunlu. Neyse. otuz dört. Trabzon'u aldığımda kaç yerim acaba? Bir de Trabzon'u alamazsak büyük sıkıntıya girerim. Şimdi herkes yerini aldıysa tekrar bir kontrol edeyim. Başka müttefiği yok değil mi? Tamam. Theodore. Ee, take Trabzon. Go go go. Go go go. Tamam, ordu buradan Theodore'a çıkıyor. Evet. Oha, eksi yetmiş bir ne demek abi, yuh. Bosna ile artı on beş olmuş vardı ilişkimiz. Gayet iyi. Bakayım Bosna'nın özgürlük isteği kaç? yirmi ikiye düşmüş. E, donanma şu Trabzon'un düşmesine yardım etsin. Orduyu madem oraya çıkarttık. Tamam, eksi kırk dokuza indirdik. Burayı da korla.
Ee, Enforced Unity of Faith artı bir. Neyden geliyor o? Enforced Religious Unity. Çok güçlü şu an şeyimiz. Yani gücü gayet iyi. Positive Stability'den bir geliyormuş. Enforced Unity of Faith. O padişahın özelliği falan mı acaba? Yani padişahın özelliği derken şuralardan aldığımız bir özellik mi acaba? Neyse. Ee, Trabzon bir düşse Theodore'u da halledeceğiz. İsyan riski var. Nerede? Yanya'da. Bir şey olmaz ondan. sıfır nokta yedi hiçbir şey. üç K asker de burada kalmış. Acilen bana transport gemisi lazım ya. Güzel. Eksi otuz beş oldu. Burası eksi yirmi bir. Şimdi bu savaştan sonra yine ben buradan birazcık agresifim yükselecek. Aha, komutan öldü. Harika. Bir de kuşatmayı yapan komutan öldü. Ay. Ne yapsak bilmiyorum. Şimdi Batı zaten yeterince karışık. Fransa baya baya yargı dağıtıyor. Evet, İslam'a çevirdik bir yeri daha. Ee, Tolcu. Evet, yapalım. Şuradan din haritasından da bakalım. Evet, Sofya'yı yapmışız. Yanya'yı yapmışız. Şuradan Sivas'ı yapmıştık. Malatya ve Divriği Şii'ymiş. Suvay da Şii'ymiş. Memlük topraklarında din değiştirmeyle uğraşmayacağız. Tolcu'ya gitti şu an. Şu an burada bizim misyonerimiz. Yeni görev geldi mi? Gelmiş olması lazım. Sultanönü. Moskova, Great Moscow. Great Moscow çok ilerinin teknolojisi. Onu geç. Kuruje, Owned by Ottoman. Neresi orası?
Hmm. Yani bana diyorsun ki Venedik'e dal. Ne zamana kadar? bin dört yüz yetmiş dokuz, yirmi yıl. Ben yirmi yıla Venedik'e dalar mıyım? Kırşehir. Ya biz en garantisini alalım. Kırşehir Base Production dört. Hemen abi. Kırşehir. Ha, böyle yazılıyormuş. Base dedin değil mi? Dur bakayım, yanlış yapmayalım. Base Production dört. Base. Şimdi bu Base Manpower. Bu Base Production. Bu Base Tax. Şundan yapacağız. elli diplomatik puan karşılığında. Tamam, görevin hallolmuş olması gerekiyor. Evet. Güzel. Merchant'la altmış yedi, Ulema altmış sekiz, şey, Ümera altmış sekiz, Ulema yetmiş altı. bin dört yüz altmış dörtte bir sonraki görevde. Ee, bir yerlere ajan majan bir şey atsak mı yine? Theodor'la müttefikmiş İmereti. Aslında oradan Kırım buraları da almış bu arada. Oo, Kırım savaşta. Kafkasya, Gazi Kümük, Genoa. Gazi Kümük şurası değil mi? Tamam, Genoa da burası. Kırım bir şeyler yapıyor. Theodor birazdan düşecek. Trabzon'a daha var ama. kırk dokuz oldu Theodor. Ne Bizans'ı ya? Bizans mı kaldı daha? Aragon savaşı bitti galiba Aragon'un. Evet. Aa, Arta'da tekrar Bizans kurulmuş. Ben de diyorum bu claim ne? İyi, gayet iyi. Burası tekrar Aragon'un. Bizans'a bak, küllerinden yeniden doğdu.
Bu şimdi kendine müttefik falan da alır. Defender of Faith geldi. beş yüz dukat diyorsun. Çok diyorsun. Şu an beni aşar o. Bu arada benim madem beş yüz dukatım var. Hemen bina. Bir tane sultan önüne yapalım. Ee, bir elli falan bunlar düşük. Ha, korları hallolması lazım kale dikmem için, anladım. Hadi düş artık Theodor. Trabzon da sıfıra geldi. E hadi. Çok şükür Theodor düştü. Ramazan'ın donanması mı varmış? Helal olsun. İzleyeceğim. Dur, izlemeyeceğim. Ramazan kaybediyor. Hemen barış yapalım da gemileri kurtaralım. Şimdi Theodor'u aldığım zaman... Ne demek Theodor'u alamıyorum ya? Koşun. Trabzon'un düşmesi lazım, anladım. Koş da gemilere yetiş. Ha. Nereye park edeceksin? Tekrar gel abi Trabzon'un önüne. Şimdi çıkıyor musun savaştan Theodor? Çok güzel, aferin. Bunu veriyorsun. Zaten savaştan sonra sen diye bir şey kalmayacak. İki dukat param varmış. Çokmuş. Ver onu. Theodor artık Osmanlı toprağı. Hemen şuraya otonomi çak. Şurayı ver. Ee, evet, siz kaldınız orada. Bina yokmuş burada, tamam. Bu ne? elli corruption yedik, harika. E, tamam, corruption yavaş yavaş ödenecek. War extension'ımız birazcık yükseliyor. Tabii bir şey olmaz ondan. Zaten Trabzon birazdan düşecek. Şöyle geçerek meçerek gelemiyor musunuz siz buraya? E, geliyormuşsunuz, güzel. Tabii Kırım'dan doğru geçerek geliyorlar herhalde. Avusturya bir şeyler yapmış. Ne yapmış? Holy Roman'ı aç bakayım.
Şeyler yapıyor. Kafasına göre takılıyor. Ee, burada bir yerde bir papa olacaktı. O nerede? Ne yaptınız lan papaya? Papa yok. Aa. Ha burada, tamam buldum. Hadi düş artık Trabzon lütfen. Kırım Azov'u almış. Allah, Kırım buraları tokatlıyor. Kırım ileride Rusya'ya ciddi sıkıntı çıkarır. Evet, Trabzon düştü. Burada da gemiler kapışıyor. Güzel, gayet iyi. Gemi kaybettik mi? Ha, bir tane gemi aldık üstüne. Üstüne gemi aldık da. Neyse tamam, siz dönün abi Konstantiniyye'ye. Orada bir tamir olun. Biz de şuradan Trabzon'u paketleyelim. Tamam. on agresif yedik. Tüm paranı ver. otuz dukat. Evet, Trabzon artık Osmanlı toprağı. Hemen. Şey ver. Size nereye gelin? Sivas'ta durun bari. Sen de Kayseri'ye gel. Sen de Kayseri'ye gel. Yeni rival. Hemen atayalım. Avusturya. O Trabzon'un kor puanına bak. elli dört. Yuh. Teknolojide geri kalma durumumuz falan yok değil mi? Şimdi şu state yapılacak yerlere bir bakalım. yirmi dört, sıfır üç, on dokuz. Şimdi bütün toprakları benim olan neresi var? Şurası var. Şurayı yap bakalım. Şimdi buraları tekrar korlayacağız. Tamam. Karaman'ı korlayamadık ama. Oha, Viyana'yı almak için claim geldi bana. He, ama toprak alamıyoruz galiba bu seçenekte, evet. Umarım Avusturya ve şey arasındaki şu partnerlik bozulur.
Ee, şimdi koalisyona bakalım. Akkoyunlu otuz iki. Memlük otuz. İyi, çok fazla şey yemedik buradan. Oha, Eflak kırk beş, Moldova Sırp kırk dokuz. Sırp'tan neredeyse yiyormuşuz bu arada. Bir puanla kurtarmışız. Bunların düşmesi lazım. Hem de çok düşmesi lazım. Tamam, sen Fransa'da kalmaya devam et. Bu Fransa'yla ne yapacağız bilmiyorum. Bunu beni rivallikten çıkarması lazım. Burayı korladık. Tamam. Ee, ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Şu orduyu şurada birleştir. Bir tane komutan olmayan ordu vardı. Heh. Şuradan hemen şuradan komutan ata. Oo, iki yıldızlı general geldi. Gayet iyi. Donanma orada tamir oluyor. Bir tane gemi sınırımız var. Ee, şimdi kaleye gel. Şimdi Trabzon dursun. Sinop'taki kaleyi kaldır. Ankara'da kalenin durmasına hiç gerek yok. İçeride dursun. Muğla'da dursun. Tamam. Muğla mı burası? Ne? Tuğla. Şimdi bir tane şuraya bir yere yapacağız. Bir tane de Sivas'a yapalım. Bir tane Sivas. Abi buralar hala şey olmadı mı ya? Neyse, az kalmış. Hı. Fransa ile Avusturya barış yapmış, evet. Evet, Macar'ı saldırmış. Saldırmış derken yani ilişkilerini bozmuş. Ee, tamam. Başka bir şey yok. Toprak almamış. Evet, Macar kendi şeyine döndü. Venedik Macar'ı rival almış. Avusturya Fransa rival almış. Güzel. Özgür ve bağımsız bir Macar işime gelir. Buradan Macar'a iki toprak sınırım var. Tamam, şu anlık yapacağımız başka bir şey de yok. Videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.